Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımıza çayın tarihçesiyle başlıyoruz. Çay milattan önce iki bin yedi yüz otuz yedide Shen Nung tarafından keşfedilmesiyle Çin geleneğine yerleşti. İmparator Shen Nung'un kaynamış su içme alışkanlığı vardı. Kaynayan suyun içine rüzgar yüzünden rastlantısal bir şekilde birkaç çay yaprağı düştü. Oluşan zengin aroma imparatorun hoşuna gidince çay keşfedilmiş oldu. Bu dönemde yetişen tek çay çeşidi yeşil çaydı. Milattan önce bin yirmi yedide Zhou Hanedanı'nın kurucusu Kral Wen, Sichuan bölgesindeki liderden haraç olarak çay topladı. Milattan önce beş yüz elli bir ile dört yüz yetmiş dokuz yılları arasında Konfüçyüs bir çay tiryakisi olarak belgelendi. Milattan önce üç yüz ellide antik bir Çin sözlüğünde çay erhya olarak geçti. Değerli dinleyenler, çayın tarihinden bahsetmeye devam ediyoruz. Milattan önce üçüncü yüzyılda ilk kurutma prosesleri geliştirildi. Bunun öncesinde taze yapraklar demlenip kurutularak toz haline getirilmiyordu. Milattan önce iki yüz yirmi bir ile iki yüz altı yılları arasında Çin Hanedanı döneminin bir askeri lideri olan Li Kun, yeğenine ruhunu yüceltecek gerçek bir çay istediğini yazdı. Milattan önce iki yüz on iki yılında ölümsüzlük çayı olarak da adlandırılan Kombucha'nın mayalanmasıyla yapılan çayın köklerinin Çin Hanedanı dönemine dayandığı düşünülüyor. Japonya'ya milattan sonra dört yüz elli yıllarında gelen ve bir zamanlar samurayların rutin içeceği olan bu çay, bugün Japonya'da yaygın şekilde kullanılıyor. Değerli dinleyenler, çayın tarihçesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Milattan önce yetmiş dört ile kırk dokuz yılları arasında çayın satın alınması ve yapımını içeren görevlerin yazılı olduğu kölelik sözleşmesi çıkarıldı. Milattan önce elli dokuzda Wang Bao, çayın nasıl satın alınacağı ve nasıl demleneceğine dair talimatlar verdi. Milattan önce iki yüz altı ile milattan sonra iki yüz yirmi Han Hanedanlığı döneminde İmparator çayı aynı karakterdeki başka bitkilerden ayıran ça kelimesini onaylar. Milattan sonra iki yüz yirmide ise ünlü hekim ve cerrah Hua Tuo, çayın zihinsel fonksiyonları geliştirmedeki yeteneğini açıkladığı Shin Lun adlı kitabını yazdı. Milattan sonra dört yüz ile altı yüz arasında çaya olan talep hızla arttı ve çiftçiler çay ekip haset etmeye başladı. Sevgili dinleyenler, programımıza çayın tarihiyle devam ediyoruz. Milattan sonra dört yüzde Ya Kuan isimli bir sözlükte çayla birlikte hazırlık aşamaları ve demleme adımları tarif edildi. Milattan sonra dört yüz yetmiş altı ile beş yüz kırk iki arasında Türk tüccarlar Moğolistan sınırında çay takası yaptı.
Daha sonra Ta Mo veya Bodhidharma efsanesine göre Çin'e Budizmi getiren ve Zen okulunu bulan Hintli Budist ustanın meditasyon sırasında uyanık kalmak için göz kapaklarını kesip attığı yerde ilk çay bitkisinin büyüdüğü söylenir. Milattan sonra beş yüz seksen dokuz ile altı yüz on sekiz arasında Sui Hanedanlığı döneminde çay, Budist rahipler tarafından Japonya'ya tanıtıldı. beş yüz doksan üçte Budizm ve çayın Japon rahipler tarafından götürülmesiyle çayın Çin'den Japonya'ya olan yolculuğu gerçekleşti. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Feng Shui'den bahsedeceğiz. Yaşadığınız mekanların yaşamınız üzerindeki etkilerine Feng Shui anlayışına göre binalar insanlara benzer, sokak kapıları ağızları, pencereleri ise gözleridir. Odaları vücudun organları gibidir. Evlerde atılamadığı için saklanan ve yığın oluşturan eşyalar enerjinin mekan içerisinde rahatça dolaşmasını engellediğinden tıpkı bedenimizde hastalıklara yol açan kistler gibi yaşamımızda engellere ve olumsuzluklara sebep olur. Bazı mekanlara girdiğinizde bu olumsuz baskıyı üzerinizde hisseder ve hemen oradan çıkmak istersiniz. Bazılarında ise kendinizi çok rahat hisseder, kalkıp gidemezsiniz. Feng Shui uygulanırken bu yığınlardan arındırılıp hayatınızın tıkalı olan o yönlerinin açılmaya başladığını fark edersiniz. Yaşam hepimize son derece cömerttir. Ama yalnız nimetlerden faydalanmak için çabalayanları ödüllendirir. Sevgili dinleyenler, Feng Shui'nin etkilerinden söz etmeye devam ediyoruz. Güneşin sana ulaşmasını istiyorsan gölgeden çık demiş Konfüçyüs. Çi, evrenin nefesi olarak yaşamda her şeyi ve her yeri doldurur. Yaşam enerjisinin nereden geldiği ve nasıl dolaştığı çok önemlidir. Evrende var olan her şey çi üretir. Bu enerji bazen taze ve yumuşak akarak pozitif, bazen de bayat, durgun veya dik akarak negatif etki yaratır. Kirli, dağınık, karanlık ortamlar, durgun ve bayat enerji, uzun koridorlar, sivri köşe ve kolonlar sert ve dik hareket eden enerji olarak negatif etki yaratır ve olumlu şansları yok eder. Temiz, düzenli, aydınlık ortamlar, hareketli ve taze enerji, yuvarlak hatlar, yumuşak ve dalgalı hareket eden enerji pozitif etki yaratır. Olumlu şansı arttıran bu enerji fayda açısından tercih edilir. Değerli dinleyenler, programımızı Feng Shui ile devam ediyoruz. Feng Shui'de canlı kavramı çok büyük önem taşır. Bu yüzden insanların olduğu kadar diğer canlıların da Feng Shui'de önemli bir yeri vardır. Bambular başta olmak üzere birçok bitki ve çiçek türü özelliklerine, anlamlarına ve renklerine göre Feng Shui düzenlemelerinde kullanılır. Canlı bitkilerin bulunduğu mekanlarda insanlar daha pozitif olmaktadır.
Türü ne olursa olsun mekanlarınızda canlı bitkiler varsa sağlıklı olmalıdır. Hasta görünümlü bitkilerden ve özellikle kurutulmuş olanlardan kurtulmak gerekir. Aksi takdirde farkında olmadan olumsuzluklara davetiye çıkarmış olabilirsiniz. Sevgili dinleyenler, programımızın son bölümünde Feng Shui'de kullanılması gereken renklerden bahsedeceğiz. Feng Shui'ye göre mekanlarınızda kullanacağınız bazı renklerin hayatınızda farklı etkileri vardır. Refah ve başarı için mavi, mor ve kırmızı, aile ve sağlık için mavi ve yeşil, şan şöhret için kırmızı, pembe, turuncu ve parlak sarı, aşk ve evlilik için pembe, kırmızı ve beyaz, çocukların şansı için beyaz, gri, metalik renkler ve pastel renkler, çevrenizde size yardımcı olacak insanlar olması için beyaz, gri ve lacivert, kariyer için siyah, bilgi ve kişisel gelişim için turkuaz, bej, krem ve koyu sarı kullanmanızın hayatınıza pozitif etkileri olacaktır. Sevgili dinleyenler, programımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşene dek mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.